2013'te olmak ne kadar güzel. Dolar sanki biraz yükseliyor ama sorun değil. Biraz Mob of the Dead'de yüksek round kastıktan sonra BioShock Infinite girerim, Infinite girerim, Infinite girerim, Infinite, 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 Infinite. Hey. Bir dakika. Dur, hayır. Bu da ne böyle? 2024 de ne? Yo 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 yo, bu olamaz. Bana hayatımı geri ver. Buenos dias dostlarım. Yok olduğumu sanmış olabilirsiniz veya bu tarz içerikleri neredeyse 2 yıl önce bıraktığımı düşünmüş de olabilirsiniz. Ya da daha olası olarak birader sen kimsin, neyin boşunu yapıyorsun bile diyor olabilirsiniz. Ben Atakan. Ve bu da şimdiye kadar başladığım ve en son bölümü üzerinden bir yıldan uzun süre geçmiş olan serim Indie Mezarlığı. Sahne ışıklarının altında nasibini alamamış oyunları inceleyip onlara daha çok ilgi çekmeye çalıştığım bir çaba. Bu videonun konusu mezarlığa gayet uyuyor. Çünkü nostalji iplerinizi çeken ve oynatan bir kuklacımız var. Sker Ritual. Görüntüde tam olarak 7. jenerasyon konsollarda göreceğimiz Call of Duty Zombies hissiyatını emüle eden bir zombi shooter'ımız var. Yapımcısı ve yayımcısı Wales Interactive, yaptığım yaklaşık 30 saniyelik araştırma sonucunda vardığım kanaate göre daha önce kayda geçmiş olarak Maid of Sker adlı bir survival horror title çıkarmış. Title dedim amına koyayım. Bir survival horror title çıkarmış ve bu oyunda aynı evreni paylaşıyor. Publisher olarak da ilk başta anladığım üzere Black Mirror Bandersnatch tarzı interaktif filmler yayınlıyorlar ve yapıyorlar. Hiç değilse eskiden. Sker Ritual ise onların yeni round bazlı co-op zombie survival oyunu. Bu başlı başına çok cüretkar bir hamle çünkü doldurmaları gereken çizmelerin ayak boyu 6,5. Hayır anime kızı, 36,5 değil. Fırın küreği 46,5. Activision'ın Call of Duty'yi yaptırdığı ve henüz sıçıp sıvamayan, tabi bu da biraz göreceli, bu benim şahsi düşüncem, tek firması Treyarch. Geriye dev gibi bir destan bıraktı Treyarch. Black Ops Zombies bu janrının monopolisini yıllar önce aldı ve ana hikayesinin bitmesiyle de tabi tacını bıraktı diyebiliriz. Ben Cold War Zombies'e çok bakmadım. Ne Extinction, her ne kadar underrated olsa da ya da hatırlayanı var mı onu bile bilmiyorum, ne de Exo Zombies bu kefeye konabilir. Ve Wales Interactive yaptığı bu Unity oyunuyla Treyarch'ın bıraktığı yerden bu yükü sırtlamayı denemiş. Sonucu ise Hem pozitif hem de negatif açılardan şaşırtıcı. Gelin beraber bakalım. Öncelikle Survival Horror'dan Zombie Shooter'a geçmek sandığınızdan da büyük bir değişim olabilir. Fakat benim konfor alanından çıkmayı başaran herkese yüklü miktarda saygım bulunuyor. Maid of Sker'den daha önce Bandersnatch 2 yapan adamlar, sonra Amnesia ve Outlast'ın başardığı formülü başarılı bir şekilde kullanıyorlar ve 4 yıl sonrasında Activision'ın aklına hiç gelmeyen bir şeyi başarıyorlar. Standalone bir Zombies oyunu. Campaign yok. Team Deathmatch'te annenize, ırkınıza ve inançlarınıza söven 11 yaşında bir çocuk da yok. Sadece zombies var adamım. Pardon, biraz azıcık kendimi kaptırmış olabilirim. Zombies formülünü hemen hemen birebir emüle etmiş bir oyun var elimizde. Kelimeyi kopya yerine emüle diye kullanıyorum. Çünkü aradaki fark, eğer oyunu beğenmemiş olsaydım kopya derdim. Şimdi hiç CoD Zombies oynamamış olanlarımız için genel olarak oyunun olayını anlatıyorum. Ve ardından derinlemesine giriyoruz. Tamam? Tamam. Oyun sizi farklı ortamları bulunan geniş maplerde çaresiz bir şekilde bırakıyor. Çareniz hiç olmayacak diye de bir şey yok tabii. Daha round başlar başlamaz The Quiet Ones adını verdiğimiz zombiler kapı, çanak, çömlek, cam, çatı bilmeksizin ve tıpkı Yiğit'in masum annelere yaptığı gibi bulduğu ilk delikten giriyorlar. Yani size ulaşıp sizi parampinçik etmeye çalışıyorlar, yanlış anlamayın. Sizin ise amacınız ilk bakışta hayatta kalıp yüksek bir round sayısına ulaşabilmek. Hayatta kalabilmek için ise map'in kapalı bölgelerini puan yordamıyla açıp kendinize daha çok kaçış yolu oluşturmak ve tabii ki bir sürü silah alma yolu ve sizi ileri seviyeye taşıyacak birçok farklı güçlendirme. Bol şans, çünkü zombileri arkanıza tren yapayım derken kendinizi köşeye sıkıştırmanın bir çözümü yok. Yani mevzu ekipman ve puanla beraber düşman AI'ını bilmekten geçiyor. İşte şimdi detay vakti. Oyunu ilk açtığınızda bir sinematik ile karşılaşıyorsunuz. Şimdi ben açıkçası bir oyun yapmanın ne kadar zor olduğunu bilen kesime aitim. O yüzden çok da kaba olmak istemiyorum ama oyunun sinematikleri biraz uncanny ve biraz da komik, yalan yok. Unity'den ötürü mü yoksa sinematik açısından birazcık çalışmamız mı gerekiyor, işte onu bilmiyorum. Bahsetmeden edemedim. <laughs> Neyse. <clears throat> Neyse. Hadi o oynanışa geçiyorum. Daha sonra oyunun öbür numaralarına da değineceğim.
Ana ekrana geldiniz ve sizi çok mutlu edecek iki tane olay var. Birincisi, oyunu hem offline modda hem de online modda oynayabiliyorsunuz. Daha oyunu açmadan önce böyle bir seçenek sunuluyor size. Günümüzün bu Games as a Service fiyaskoları ve Always Online modellerinden bıkmışsanız buyurun, yorgun gözlerinize birazcık güzellik olsun bu. Bunun üzerine aynı zamanda oyunu oynamaya geldiğinizde de size 3 tane hoş seçenek sunuluyor. Tabi bu seçeneklerin olmasını her oyundan bekleriz ama günümüzde nadir oluyor bu tarz şeyler. Bunlar sırasıyla Solo, Private ve dümdüz Matchmaking. Aynı anda oyunun CoD Zombies'den de farklı olarak bir zorluk seçeneği bulunuyor. 5 farklı seçeneğimiz var ve ben daha önce birkaç Zombies Easter egg'ini yapmış biri olarak normal'ı gayet yeterli buldum. Hatta biraz da kolay. Daha oyun başlar başlamaz kendinizi Treyarch usulü dar bir odada buluyorsunuz ve elinizde yalnızca yine Treyarch usulü bir Colt M1911 tabanca bulunuyor. Tabi muhtemelen lisans ücreti ödemek istemedikleri için bu oyunda her silah sadece görüntüde gerçeklerine benziyor ve isimleri daha farklı. Design fikri midir yoksa Unity kısıtlaması mıdır bilmem ama Black Ops'ta vurduğumuz her kurşun için puan alırken bu oyunda sadece zombilere ölüm vuruşu yaptığınızda puan geliyor. Kritik vuruşlarda ise ekstra puan alıyorsunuz. Anladığım kadarıyla da kritik vuruşlar genellikle ya headshot ya da bıçak vasıtasıyla aldığınız öldürüşler oluyor. Daha başlama odanızda ilginç bir şekilde kuytu bir köşenin içinde bir kalkan ve bir kılıç duruyor. Bunlar satın alabileceğiniz duvar silahları değiller. Yok hayır. Bunlar sırasıyla size zorluğu azaltmanıza veya arttırmanıza yarıyorlar. Şimdi oyuncuya zorluklarını seçtikten sonra geri basma seçeneği vermeleri herhalde erişilebilirlik açısından iyi bir hareket. Ama ben katı ve acımasız oynanış yanlısı olduğum için çok da ilgimi çekmedi ve hiç kullanırken görmedim kendimi bunları. Para biriktirip kapı ve bariyerleri açıp map'i dolaşıyorsunuz. Tıpkı Black Ops'ta olduğu gibi. Map'in geniş bölgelerinde ise falcı polis robotun cam sergide tuttuğu silahlardan satın alabiliyorsunuz. İşin ilginç tarafı ise benim oyunda kullandığım silahlar arasında en sevdiğim Farmlands tarafından yer altına inmeden önce alabildiğiniz MP5 çakması silah. Ama merak etmeyin, oyunda silah almanın tek yolu map'i gezip kolaçan edip ondan sonra istediğiniz silahın olduğu duvarı bulmak değil.
Bruh.
Lucky adlı bir tane köpeğimiz var ama ne yazık ki sevemiyorsunuz. Ve bu da oyunun en büyük hatası. Sırf bu yüzden oyuna 0 veriyorum. Bitti video, görüşürüz.
Bu köpek yeni Mystery Box'ınız. Map'in etrafına saçılmış köpek kulübeleri var ve bunlardan bir tanesini de bulabiliyorsunuz Lucky'yi. Size 900 puan karşılığında rastgele bir silah sunuyor ve bu silahlar duvarlarda bulabildikleriniz ve bulamadıklarınız olarak da gelebiliyor. Oyundaki gunplay ve silah etkileşimi bir tık eski hissettiriyor. Dediğim gibi design seçimi mi yoksa kısıtlama mı anlayamadım açıkçası ama animasyonlar olsun ya da genel hissiyat olsun bana 2011 kalitesinde geliyor şahsen. Oyunu zaten indie oyun olduğu için Black Ops 4 Zombie standartlarına tutmuyorum ama bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Erken roundlarda silahlarınız her şeyi benim Domino's'tan aldığım X-Large ballı hardallı tavuklu pizzayı yok etmem kadar kolay yok ederken ilerleyen roundlarda şarjör başına bir adam öldürürken buluyorsunuz kendinizi. Tabi bu başlı başına kötü bir şey değil. Çünkü buna çare de size sunulmuş. Her map'te bir Pack-a-Punch istasyonu bulunuyor. Ve silahınızı ilk önce 5000 puana güçlendirebiliyorsunuz. Bu silahın görüntüsünü daha steampunk vari yapmasına rağmen sesinde belli bir değişikliğe yol açmıyor. Umarım bu durum değişir çünkü hani elimdeki silahın bir katliam makinesi olduğuna inanmam için o etli butlu sese ihtiyacım var. Tabii bir kez Pack-a-Punch sizi bir süre kurtarsa da ileride yetmiyor. İkinci için 15.000, üçüncü için ise 30.000 puan toplamanız gerekiyor. Tabii puan toplamak için zombileri gebertiyorsunuz ve bu da roundların ilerlemesini devam ettiriyor. Bu yüzden geri kalmamak için mücadeleniz oluyor. Ama puan almanın tek yolu zombi öldürmek değil. Belli başlı rastgele aralıklarla map'te size rastgele olaylar çıkarılıyor. Bunlar bir elit istasyonu olabilir veya bir gaz vanası olabilir. Bu durumları düzeltmek ve yok etmek için size de kısıtlı bir süre sunuluyor. Bu bence çok iyi bir şey. Çünkü sizi stres içinde tutuyor ve bu stresin içerisinden kalkmak için de yaptığınız işi bırakmanız ve gidip bu durumu çözmeniz gerekiyor. Eğer size verilen bu süre içerisinde bu durumu düzeltmezseniz ise oyun size yaptığınız göreve göre bir debuff veriyor. Ama eğer size verilen süre içerisinde bu durumu düzeltmeyi başarırsanız da size ekstra puan sağlıyor. Ve bu çok iyi. Her 5 roundda ise olduğunuz map'e özel bir olay yaşanıyor. Bu ilk map için Abraham'in gelip sizi yavaş bir biçimde kovalaması oluyor. Abraham iri kıyım bir abimiz ve çok canı var. Diğer zombilerden de birkaç farklı yeteneği var. Her 5 roundda gelip sizi taciz edeceğini bilmek de tabii sizi parmak uçlarınızda tutuyor. İkinci map'te de bu 5 round olayı elektriklerin gidip birkaç tane menzilli Transit Avogadro'su tarafından kovalanmanıza yol açıyor.
Aa, siktir. Round direkt Avogadro round. Tabi orijinal zombilerimiz de bulunuyor. Bunlar Ateşli Birader ve Dalgıç Puşt. Ateşli Birader hem alevli alan hasarı vururken aynı zamanda öldüğünde de patlıyor ve yakındaki oyuncu ya da zombi bilmeksizin herkese hasar vuruyor. Dalgıç Puşt ise kafasında tarihi dalgıç giysilerine ait bir kask bulunduran bir abimiz. Kafadan hem daha az damage yiyor hem de bazen hiç damage yemiyor. Bu da bir hata mı yoksa dizayn kararı mı yine bilmiyorum. Kendisi ise bir sniper. Chris Kyle American Sniper. Size uzun menzilden lazer atıyor suratı vasıtasıyla. Ve bir de Banshee'ler var. Bunlar ise yüzleri torbalarla boğulmuş ablalar. Kendileri ışınlanma yeteneğine sahip ve bakmadığınız yerlerden gelip sizi tokatlamayı seviyorlar. Şahsen bu tarz çeşitliliğin olması hoşuma gitti ve umarım ileride sayısını arttırırlar bu düşman türlerini. Yalnız fark etmeden geçemedim. Bu Banshee'lerin hem dizaynı hem de yaptıkları yetenek olsun bana bir tık Dead by Daylight'taki Nurse'u hatırlattı ama hani sadece bir tesadüf mü yoksa oradan bir esinlenme var mı işte onu bilmiyorum. Bunu demek için de bu arada senaryodan çıktım. Yani o kadar önemliydi.
Bruh.
Oyun aynı zamanda size söylemeden bir saat tutuyor. Eğer roundu bu sürede bitirmezseniz tüm zombiler despawn oluyor ve bir sonraki round başlıyor. Call of Duty oynayanların yabancı olmadığı bir konsept bu tabii ki ama yine de akılda bulundurulması lazım. Çünkü hem sizi toplayabileceğiniz puanlardan ediyor hem de aynı zamanda tek bir zombiyi peşinizde tutarken bir anda 75 zombi peşinizde olabiliyor. Hop, hemen buradan bir segue yapıyorum ve size bu oyunun Black Ops Zombies ile bir tane daha ortak yönünü anlatıyorum. Perkler. Map'in etrafında duvara asılı ışıklı kutular şeklinde perkler bulunuyor. Hadi bunları ve karşılıklarına bir bakalım. Juggernog bu oyunda Elixir of Life diye geçiyor ve canınızı bir miktar yükseltiyor. Stamina Up ise Stallion Juice. Size daha çok hareket hızı kazandırıyor. Bunların ikisi benim şahsi favorilerim çünkü Elixir of Life size fazlasıyla hata payı bırakırken Stallion Juice zombileri peşinize stres yapmadan takma imkanı sunuyor. Sırada ise Swift Death. Swift Death başka bir deyişle DPS'iniz artarken mermilerinizi hızlı tüketmenize yol açan bir güç. Çünkü bu güçlendirme silahın atış hızını yükseltiyor, tıpkı eski Double Tap Root Beer gibi. Ardından Speed Cola'nın karşılığı olan Fast Hands var. Size daha çok reload speed yani şarjör değiştirme hızı sunuyor. Ve son olarak da Shock and Load. Bu da isminden belli olduğu gibi Electric Cherry'nin bu oyundaki ismi. Her şarjör değiştirdiğinizde etrafınızda elektrikli bir alan yakınınızdaki zombilere silahınızın hasarının bir yüzdesini vuruyor. Bu arada Shock and Load son değildi ama bir yandan da öyle. Daha oyuna başlarken ekranınızda bir token bulunuyor. Bu token öldüğünüzde perklerinizi ve silahlarınızı kaybetmeden geri gelmenize yarıyor.
İsmi ise çok yaratıcı bir biçimde Life Token. Diğer perklere göre daha pahalı ve oyunda perk olarak bahsedilmiyor. Ama Quick Revive ve Tombstone'u gayet andıran bir özellik. Perklerle ilgili gayet eğlenceli olan bir özellik de bu oyuna tekrarlanabilirlik kazandırıyor. Her maç sonunda belli başlı tokenler kazanıyorsunuz. Ve bunları ana menüde bulunan bir ekranda harcayarak perklerinizi kalıcı olarak güçlendirebiliyorsunuz. Life Token hariç. Çünkü perk değil. Umarım oyuna daha çok perk eklerler. Çünkü her ne kadar bu harika bir fikir olsa da birkaç maç sonunda hepsi güçlendirilmiş olacak ve aynı perkler de adamı bir süre sonra sıkacak. Yalan yok. Ayrıca oyunda bir perk limit yok. Yani 5 perk'ün hepsi aynı anda size aktif olarak bulunabiliyor. E ama birader, sen şu anda yıldızlar arası Interstellar bokunu yapıyorsun. Hiçbir şeyde farklı mı? Diye soruyor olabilirsiniz. İşte o kısmı şu an için sakladım. Bomba kapasiteniz yok. Tam aksine cooldown sisteminiz var. Bombanız da sıradan el bombası değil, bir molotof kokteyli. Ve oyunda Miracle adı verilen güçlendirmeler var. Size belli aralıklarla round sonlarında bahşediliyor Miracle'lar. Bunlar size maç sonuna kadar farklı güçlendirmeler sunuyor. Bıçağınız zehirli olabiliyor veya kritik vuruş şansı kazanabiliyor. Ya da daha farklı güçlendirmeler de edinebiliyor tabii. Aynı şekilde oyunda ultimate'iniz var. Zombi öldürdükçe dolan bu bar size sonunda bir yetenek sunuyor. Bu yetenek bir patlama yaratarak zombileri fırlatıyor. Ama alabileceğiniz Miracle'larla da bu yeteneği baştan değiştirip veya daha güçlü hale getirebiliyorsunuz. Mesela ben Zeus resimli olanı seçerek benim ultimi etrafımda hasar vuran bir yıldırım saldırısına çevirdim. Sıkıştığım yerlerde iyi bir panik butonu olarak çalıştı. Aynı şekilde bu oyunda bir de can iksiri bulunuyor. 30 saniyeye yakın bir cooldown'u var ve size E'ye bastığınızda bir miktar can yeniliyor. Bunu güçlendirme olarak da her içtiğinizde silahınızın bir süreliğine daha iyi bu iş yapmasını sağlayabiliyor. Veya iksiri içtikten sonra bir süre can yenileme kazanabiliyorsunuz. Tabi bununla da bitmiyor. Bunlar sadece birkaç örnek. Aldığınız Miracle'ları da üst üste birkaç kez alabiliyorsunuz. Bu ise etkilerinin artmasına yarıyor. Şimdi Black Ops benzerliklerine geri dönüyorum. Zombiler öldüklerinde pick-up'lar düşürüyorlar. Bunlar da size kısa süreli buff'lar veriyor. Triple Points aldığınız puanı bir süreliğine 3'e katlarken Sudden Death size birebir insta-kill veriyor. Yani her zombiyi tek bir bıçak veya tek bir kurşun darbesiyle öldürebilir hale geliyorsunuz. Ammo Box isminden de belli olduğu gibi size Max Ammo gibi tüm mermilerinizi fullüyor ve Pound simgesi ise Fire Sale'ın yandan çakması olarak her şeyin fiyatını yarıya indiriyor. Ama bir tane de orijinal pickup var. Bu da Safeguard. Safeguard size daha da güçlü bir Elixir of Life etkisi sunuyor. Savunmanızı yükseltip aldığınız damage'ı fazlasıyla indiriyor. Beni çok ama çok boktan bir durumdan kurtarmışlığı da var.
You discovered the seal. You want it.
Şimdi ise hikaye ve Easter egg'e gelelim. Black Ops size ne yapmanız gerektiğini ve nasıl yapmanız gerektiğini HUD'da göstermezken bu oyun size o konuda gayet merhametli davranıyor. Hem oyun başlayınca Arianwen isimli bir karakter de size yapmanızı istediği şeyleri hikayeye uyan bir biçimde size aktarıyor.
This is art right here. I'm doing it right now. This is performance art. You guys don't understand? This is a living painting.
Bruh.
You're here. This is Lavernock Point. One of her radio towers. She's using them to control people, so you must find and destroy it.
Oyunun hikayesi de tam olarak 1914'te Elizabeth diye bir hanım Sker adasını fethediyor. Ve Siren Song isimli bir kayıtla her varlığı himayesi altına almaya çalışıyor. Fakat kızı Arianwen buna karşı çıkıyor ve sonra sizi uyandırıyor. Sizin olayınız da Arianwen'e yardım ederken dünyayı kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Eating a burger with no honey mustard. Eating a burger with no honey mustard. Eating a burger with no honey mustard. Eating a burger with no honey mustard.
Oyun boyunca da Arianwen'in tanıdığı varlıkların güçlü zombi versiyonlarıyla çarpışıyorsunuz. Mesela ikinci map'te dedesi var kızın. Hani.
Bruh.
Map'ler boyunca oyun size hem waypoint'lerle gitmeniz gereken yerleri söylüyor, hem de yapmanız gereken görevler ekranda yazıyor. Bu görevler alevli düşmana fırın yaktırmaktan bir yavru kuzuyu ölümüne götürmeye kadar da gidiyor.
Oh, that poor little thing.
Ve yeteri kadar çeşitli. Puzzle bile çözdüğünüz oluyor. Tabi bu hikayeyi yaparken Zombies'in eksik olamayacak getirilerinden bir tanesiyle de karşılaşıyorsunuz. Wonder Weapon'lar. Bunlar maplere özel silahlar ve birinci map için bu Thunderbolt. Düşmanlarınızın içinden geçen yıldırımlar atıyor ve kafaya vururken de gayet yüksek bir hasarı var. Ama bu silah size al abisi bizden hediye diye verilmiyor. Map'in birçok görevinde kullanmanız mecbur olan bir araç bu silah aslında. Şimdi ise birazcık söveceğim. Çünkü bir Wonder Weapon olarak fazlasıyla güçsüz bana sorarsanız. Evet, az önce silah headshot'ta gayet iyi damage vuruyor dedim ama hani yeterli bir damage değil bu. Özellikle Wonder Weapon olarak. 3 kez güçlendirmeme rağmen maçın sonunda siktir et deyip 3 kez güçlendirdiğim MP5'e metrobüs direkleri gibi yaslanmaya devam et. Tüm görevleri tamamlayınca da tabii ki bu boss arenası açıyorsunuz. İlk map için bu boss her 5 roundda sizi bırakmamış olan Abraham'in anabolik steroidlerle doldurulmuş bir versiyonu. İşin komik tarafı ise korkmanız gereken şey Abraham değil. Altınızdaki zemin periyodik aralıklarla yanmaya başlıyor. Ve bu da hem sizi hareketli tutuyor hem de kaçış yollarınızı kısıtlayabiliyor. Bu sırada da zombiler sizi Gist'te sevdiği YouTuber'ı gören veletler gibi kovalamayı ihmal etmiyor. Tabi Abraham'in de birkaç numarası var. Bunlar sizi bir kanca vasıtasıyla kendisine çekmek. Bir dakika ya, bunu bir yerde görmüştük sanki.
Yere alan hasarı vurmak ve kendi etrafına ateş saçmak oluyor. Bosslardan da beklenebildiği gibi canı var abimizin ama söylenecek kadar fazla değil. Final boss'u kesmeyi başardığınızda da öğreniyorsunuz ki siz aslında sadece tüm olayın bebe versiyonunu yapmışsınız ve asıl Easter egg'e şimdi başlayabiliyorsunuz. Ya da oyun size çıkma şansı da sunuyor. Bunun sebebi de asıl Easter egg'de oyun sizin elinizi falan tutmuyor. Ne yapılması gerektiğini tamamen siz buluyorsunuz ve normal görevlere kıyasla şansla daha çok bağlantısı olan görevler yapıyorsunuz. Ve bu görevler size map'in her tarafını gezmeyi sağlayabiliyor. Ama size aynı zamanda map'in başka türlü göremeyeceğiniz gizli yerlerine getirmeyi de ihmal etmiyor tabii. Diyelim ki her adımı başarılı bir şekilde tamamladınız. İşte şimdi asıl boss vakti. Size az önce gösterdiğim ejderha. Yok hayır. Yine Abraham. Abraham'la bir daha dövüşüyorsunuz. Ama bu sefer daha da çok steroid kullanmış. Hatta muhtemelen overdose falan var. Ve yanında da iki tane Shadows of Evil çakması Margwa var. Ve bu Margwalar da ölünce hem geri geliyorlar, tıpkı etrafındaki zombiler gibi, ve aynı zamanda bu Margwalar sizi kovalamanın yanında aynı zamanda etrafa kusuyorlar. Bunu yerin bazen yanmasıyla birleştirdiğimizde yere hiçbir zaman basmamanız gerekiyor. Hani bacaklarınızı kesip atın ve uçmayı öğrenin, daha mantıklı. Tabii bir süre sonra şunu fark ediyorsunuz. Zombilere de Margwalara da vurmak ve onları öldürmek tamamen mantıksız ve mermi kaybetmenize yol açıyor sadece. İşte bu yüzden yapmanız gereken asıl şey bunlardan kaçmak ve bunlardan kaçarken boss'un boş anını kollamak. Bu boş anlarda da boss'a ateş ederek kendinize birazcık ve birazcık yol açıyorsunuz ve eninde sonunda adamın canı sıfır oluyor. Peki bitirdiğinizde ne oluyor? Arayan sizi tebrik ediyor. Sonra da kapıdan çıkabiliyorsunuz. Bu size map'in bitiş sinematiğini oynatıyor. Tabi oyunun bu map dışında 3 farklı daha map'i var. İşte bu yüzden gelelim maplere. Oyunun iyi taraflarından biri de 4 map'inin de hiç değilse gayet bariz farklılıkları ve değişik temaları var. Ve bu da oyuna gayet çeşitlilik katıyor. Lavernock sizi kırlarda döküntü binalar, köyler ve yeraltı tapınaklarında görürken Sker Hotel'de kendinizi harabe olmuş perili bir otelde buluyorsunuz. The Sewers of the Dead'de kendinizi veba ve hastalık dolu kanalizasyonlardan ve izole ormanlardan geçerken ve son olarak da The Deadly Lovers Fortress'da kendinizi tıpkı Black Ops 3'teki Der Eisendrache Kalesi gibi karlarla kaplı bir kalede hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu açıdan Wales Interactive'i cidden kutlarım.
4 tane geniş, kişilik sahibi ve iyi üretilmiş levele sahipler. Hem de 1.0 update ile direkt. Ve bu 4 map'in her biri kendi Wonder Weapon'ına sahip. Her ne kadar büyük bir çoğunluğu niş senaryolar hariç sadece görev yapmaya yarasalar da. Kişisel düşüncelerim ve sonuca bağlamadan önce bir de oyundaki progression sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu konuda oyunu takdir edeceğim yerler var. Perk level atlatmaktan bahsettim. Bu başlı başına harika bir konsept bence. Ama oyunda Battle Pass'ler de var. Dur dur, hayır, gitme henüz. Hepsi bedava. Ve level atlatmak için sadece oyunu oynuyorsunuz. Bunlar size karakterlerinizin görüntüsünü azıcık değiştiren maskeler, profil fotoğrafları ve karakter sesleri gibi şeyler kazandırıyor.
Let's go! Sheesh.
Ayrıca oyun size ana menü arka planı da değiştirme imkanı vermiş. Bakın kedi ne kadar tatlı. Onu da sevmiyorsunuz bu arada. Ama oyunun size bu tarz şeyleri size para istemeksizin sunması gayet hoş ve 4 map'i de bitirdikten sonra achievement avlamak dışında oyunu oynamak için bir sebebiniz oluyor. Mesela ben şu Mr. Foster maskesini açana kadar oyunu bırakamayacağımdan eminim. Gelelim şahsi fikir ve değerlendirmelerime. Bence oyun eğlenceli bir zombi shooter. Fakat eksikleri ve garip noktaları var. Ses departmanı biraz gelişebilir. Hiçbir silah sesi öyle size gerçek vuruş hissiyatını sağlamıyor. Oyunun soundtrackleri de ne yazık ki Forgive Me Father'ın Tim Fialka'sının yanında sönük kalıyor ve videoya kesin eklemeliyim dediğim bir parça bulunmuyor. Oyundaki silah çeşitliliği şu an için yeterli diyebiliriz. Ama oyunun gelecekte ömrünü umursuyorlarsa otomatik silah niyetine bir tane MP5 ve bir tane de AK-47'den fazlası gerekecek. Oyunun Wonder Weapon'ları size o nostaljiyi sunmak yerine sizi üzüyor. Oyunun yakın dövüş silahlarını kullanmak mantıklı değil. Çünkü onlar da yetersiz ve aynı zamanda her savurduğunuzda ekranınız o kadar sallanıyor ki ya deprem oluyor, ya arkanızda dev bir canavar sizi tokatlıyor ya da siz de artık Parkinson hastasısınız gibi bir düşünce ortaya çıkıyor. Zombi AI'yı beklediğiniz gibi evet ama gayet hantal. Dibinden koşabiliyorsunuz zombilerin ve animasyonlarını bitiremedikleri için size vuramıyorlar. Bu da oyunu Black Ops'a kıyasla bir hayli kolaylaştırıyor. Oyunun sinematikleri bulanık ve oyundaki grafikler ise sisli ve robotik. Saldırı ve mermileri hitscan olmayan herhangi bir eşyanın saldırısını tutması da piyango gibi bir şey. Görevlerin çoğunluğu size ya bir alanda durmanızı ya da bir alanın içerisinde zombi öldürmenizi söylüyor. Oyunda her ne kadar ilginç görevler olsa da bunların çoğunluğu oyunun renkli görev şemasını bulanıklaştırıyor. Oynanış da genel olarak hantal ve pürüzlü hissettiriyor. Su gibi akmaktan ziyade Dışarıda beklemiş süt gibi bazen akıp bazen parça parça dökülüyor. Oyunun hikayesi o kadar da ilgi çekici olmamakla beraber bazı kısımlar görevleri hikayeye göre değil de sanki hikayeyi görevlere göre uydurmuşlar gibi geliyor. Ama bunların hepsine rağmen birkaç arkadaşınızı alıp bu oyuna bir şans tanımanızı tavsiye ederim. Hem fiyatı Steam'de bulabildiğiniz diğer oyunlara kıyasla daha ucuz hem de Zombies fanları için zevkli bir zaman sunuyor. Kendi getirdikleri yeniliklerle janraya yeni bir nefes kazandırmışlar. Her ne kadar eksikleri ve pürüzleri olsa da. Wales Interactive tarafından cüretkar bir deneme olan Sker Ritual, mezarlıkta değil de ışıkların altında yer alabilir. Forgive Me Father'ın altında duracağından şüphem yok ama. Ve böylelikle videonun sonuna geliyoruz. Biraz uzamış olabilir, o yüzden özür dilerim. Üniversiteye başladığımdan beri alışkanlık oldu lafı uzatmak. 7 ay video atmamak amacım değildi ama birazcık kaybım doğrusu. Yani boş zamanlarımı nereye harcayayım diye düşünürken sadece bilgisayar başında çürümeyi tercih ediyorum kararsızlıktan. Umarım bundan kendimi kurtarabilirim. Ama bir dahaki sefere dek hoşça kalın. Ve mezarlık vardiyasına da devam. Hadi görüşürüz.